Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz Alper'le Hardcore'un üçüncü bölümünün videosuna hoş geldiniz. Alper merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, durdurulamıyoruz. Alper'le hemen bunun e, üçüncü bölümünü çekiyoruz arka arkaya. Alper şimdi sen buraya evi yapıyorsun değil mi? Evin temelini attım buraya. Bak ben buraya.
Evet.
Şunları koyalım. Kasalım biraz. Burası bizim acil durum kurtarma yerimiz olsun.
Yanlış koydum. Aa, nerede lan benim?
Ee...
Ha, elimdeymiş.
Alper öleceksin ha, yemin ederim bak bu bölüm sen öleceksin.
Ölüyorum.
Geçen bölüm ben dört kere ölümden döndüm. Bu bölüm senden bir şeyler bekliyorum Alper.
Tamam. Ben bu, bu bölüm direkt öleyim mi?
Hayır ölme Alper. Ölmeni istemiyorum. Bu bölümden yavaş yavaş Nether'a gitsek iyiydi. Bir de Nether'dan alacağım, ne alacağımızı da bilmiyorum.
Bir ev yapsaydık ama.
Ya o da var, evet doğru. Yardım edeceğim bir şey var mı Alper? Söyle bir şeyler yapalım.
Evde beraber yaşamaya ne dersin?
Ee, Alper Bey.
Efendim?
Çok değişik korkutuyorsunuz. Korkutuyorsunuz beni.
Yok korkma ya. Bir şey ısırmam.
Efendim? Aa, şu gereksizleri bir atalım şuraya ya. Alper'e alıp Alper'in kıymetini bilmediği çiçekler mesela. Değil mi Alper?
Ya ben biliyorum.
Hı hı.
Ben,
Tabii tabii.
ben kıymet biliyorum, biliyorum.
Ne demek la? Tabii lan. Kanka o zaman ben madene ineyim mi? Bir elmas bulmaya çalışayım mı?
Dene istersen ben de evi bitireyim.
Hadi ben kaçav. Hadi bay bay. O zaman ben sana elmas getireyim sürpriz olarak. Sen de bana git şey getir işte. Anladın sen. Ev yap. Ne getirir? Sen bana bir şey getirmeyeceksin.
Yani ev yap.
Akşam oluyor lan. Dur ha, yatağım burada. Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi size Türk İş maden kazmayı göstereceğim. İşte Türk İş maden kazma. Oğlum inşallah ölmem lan. Bak evin yanından maden kazıyorum. Hadi bismillah. Çık artık canımın içi hadi. Lan. Kazmam kırılacak. Kırıldı. Aynen. Nasıl da tamir ettim. Ama geri yaptım. Aha. Ağla Minecraft.
Amaç indiğin çukuru gördüm. Kapadım kafamı.
Ney? Lan gittim dokuz tane demir parçacı aldım ya.
İndiğin çukuru gördüm.
Ney? Allah'tan bir taneymiş. Ne diyorsun Alper?
İndiğin çukuru gördüm.
E tabii. Oradan indim. Atla bakayım öleceğim mi ölmeyeceğim mi? Aha. Zombi sesi geldi.
Bak, yok kapadım.
Su sesi var. Mağaradayım. Mağara.
Bu ses ne lan? Bu ses ne lan?
Ne sesi?
Böyle bir <sniffs> böyle değişik bir ses geldi böyle.
Ne sesi? Zombi.
Ne?
Zombi öyle ses çıkarıyor benim bildiğim.
Hay ama böyle diye bir ses değil, böyle değişik böyle Warden'ın sesi gibi bir şey böyle.
O daha oyuna eklenmedi.
Yok lan, hayır yok yok. Onun gibi böyle diye bir ses geldi böyle. Onun gibi bir şey, onu kastettim ben. Kanka elmas falan yok bu arada bu katta. Yine demir. Bir tane daha redstone. Wow. Redstone da güzel güzel geliyor bu arada.
Çok kötü oldu ya. Ben nasıl bağlayacağım?
Sen ne yapıyorsun şu anda?
Evi yapıyorum.
Ya neyi?
Evi evi.
He, ya evini yapıyorum deyince dedim ne oluyor? Bak yine redstone çıktı ya. Ulan üç tane üç tane elmas istiyorum, yemin ediyorum başka hiçbir şey istemiyorum ya. üç tane elmas ver bana ya. üç elmas. Şimdiden bir ses yaklaştım diyor ama.
Ya tam istediğim gibi olmadı. Güzel olmadı ya.
Ulan yemin ediyorum hala elmas yok ya. Al işte kırdık. Bir tane daha yapalım. Bu da son artık vallahi uğraşamam. Baksana abi hiçbir şey yok. Emin misin sen on bir veya on ikide çıktığına kanka?
Evet ya.
Nereden biliyorsun? on ikiye çıktım.
E çünkü oralarda çıkıyor.
Hmm. Bence o katman kayasının olduğu yerlere kadar gitmem lazımdı.
Ama Minecraft oynuyor. Nasıl bilmiyorsun onları?
Kanka ben çok ben direkt oynuyorum ya. Takip etmiyorum onları. Kanka bayağı redstone çıktı ya.
Çok kötü mü durur acaba?
Yok kanka çıkmadı vallahi.
Fena olmadı sanki böyle.
Geleyim yanına.
Ben nasıl alacağım? Gel istersen. Evle uğraşıyorum da. Biraz garip oldu.
Geliyorum.
İneyim aşağıdan bak.
Benim geldiğim delik nerede acaba?
Ev biraz garip gözüküyor ya. Tam tersi.
Göreceğiz şimdi.
Neyse cobblestone'un var değil mi? Atma sakın.
Vallahi bayağı var.
Bir de kömürün var mı? Kömür. Kömür.
Kömür de var. Sen neredesin?
Ne güzel güzel. Evdeyim.
Dur koordinatını bana söylesene bir koordinatını.
Söyle.
Yazayım.
Yaz bakalım. bin üç yüz on üç. Tamam, çok yakınındayım. bin üç yüz on üç, iki bin üç yüz sekiz. Şöyle.
Buna hiç kömür yok ya.
Dur. Tam şu gideceğim yere koyayım, şunları alayım.
Bir tık daha geriden mi yaptın?
Kaçtı? iki bin üç yüz sekiz.
Evin ortasından çıkma da.
<laughs> Öyle yapmayı planlıyorum. Tahminen planım öyle, inşallah öyle olur. Oğlum bu ses ne lan? Böyle dum diye bir ses geldi. Vallahi yemin ediyorum. En çok da Minecraft'ın böyle mağara, mağara şeyleri korkutuyor beni.
Yamaç uyusana uyusana.
Uyuyalım hemen.
Bekle tamam.
Başla. Hadi lan uyu artık. Sadece geceleri veya fırtınalı havalarda uyuyabilirsin diyor.
Heh uyu.
Uyuyalım. Gidip time set mi attın?
Ne?
E nasıl bir yanda uyudu? Uyumaya devam. iki bin üç yüz sekizin değil mi aynen? Aha gördüm seni. <laughs> Tipe bak.
Neredesin?
Tam alttan gördüm yani. Ben senin en altındayım bak. Bak bir aşağı.
İsmin yok.
Ben de seni zaten zar zor görüyorum. Tam altındayım ve çıkıyorum. Hadi bakalım.
Yoksun ya.
Geliyorum. Arkadaşlar burada bölümü de burada bitirelim. Boşa zaman kaybetmeyelim. Video zaten yirmi dakika olmuş. Alper, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
O zaman arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Alper videoma konuk olduğun için de çok teşekkür ederim. Dördüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Alper ne diyorduk videonun sonunda? Ben Discord. Heh.
Discord'a gelmeyi unutmayın.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Alper helal lan, unutmadın ha.
Discord. Unutmayın siz.
Helal.